Hepinize arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar başka görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte Truckers of Europa 3'ün çıkış tarihi hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki yakın zamanda birçok tır oyununun yine müjdesi bizlere verilmiş durumda ve bunlardan bir tanesi de yine Truckers of Europa 3 ve biliyorsunuz ki bir diğer rakibi ise Universal Truck Simulator. Tabii ki de ikisi arasında çekişmeli bir mücadele geçecek ama öncelikli olarak herkesin yakından takip etmiş olduğu ve hemen hemen grafiklerinin arkadaşlar ETS 2'nin mobil versiyonu diyebileceğimiz bir grafik haline gelmiş durumda. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekrandaki video tabii ki de Scania'nın bir dönüşüm versiyonu diyebilirim sizlere. Öncelikli olarak bizlere verilen bir adet tır çekicisini istediğiniz gibi istediğiniz şekilde modifiye edebiliyorsunuz. İster tek damper ister çift damper şeklinde yine tekerleklerine kadar ayarlayabiliyorsunuz. Bununla birlikte zaten ekranda video sonuna kadar izlerseniz burada birçok detayı görebileceksiniz. Aynı şekilde buna benzer birçok video yapımcılar tarafından yayınlanmış durumda. Öncelikli olarak çıkış tarihine gelecek olursak da yine oyunun yapımcılarından Bertan abinin bizlere yayınlamış olduğu bir mesaj var. Öncelikli olarak bu mesajda yapay zeka desteğinin oyunda bulunacağını bizlere söylüyor ve cidden bu da çok güzel bir haber olduğunu sizlere söyleyebilirim. Peki yapay zeka nedir? Oyunla alakalı bir durum ve yine trafik sistemleriyle alakalı düzenli bir şekilde ve selektöre yine umarım ki böyle bir şey gerçekleşir. Selektöre tepkimeli araçlar oyunda görebileceğimiz anlamına geliyor. Yine bununla birlikte arkadaşlar oyunda herkesin merak etmiş olduğu diğer detaylardan biri de sadece ama sadece Avrupa tır çekicileri olacak ve birbirinden güzel tır çekicilerini yine bu oyun sayesinde görmüş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi 8 çarpılık modellere kadar yine oyunda bizlere sunulan seçenekler arasında yer alıyor. Oyunun çıkış tarihi hakkındaki bilgiye gelecek olursak da oyun Mayıs sonunda test sürümüne sokulacak ve ardından da bizlere sunulacak. Hem Android hem de iOS cihazlara sunulmuş olacak ve gerçekten de bomba gibi bir şekilde gelmiş olacak. Aynı şekilde oyun ne zaman çıkacak derseniz de önümüzde yaklaşık olarak 3 hafta kaldığını sizlere söyleyebilirim ki bu da tabii ki de tahminler arkadaşlar. 3 haftalık bir dilimde oyunun çıkma ihtimali gerçekten çok yüksek ama şu an için Mayıs sonunda yapay zeka testleri başlayacak ve ardından da oyunun çıkış tarihi hakkında da yine sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Bununla birlikte oyun çıkış tarihi şunu diyebilirim ki sizlere önümüzde neredeyse minimum 3 hafta maksimum 1 ay kadar bir süre kaldı ve 1 ay sürenin içerisinde de oyunun çıkmasını kesinlikle bekliyoruz. Yani Haziran ayında gerçekten bomba gibi bir oyun çıkacak. Ardından da rakibi olan Universal Truck Simulator'da yine çıkacak. Yine yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Truckers of Europa 3 mü yoksa Universal Truck Simulator mı? Tabii ki de bana soracak olursanız da şu an için grafik bakımından ve yine tır çekicileri bakımından Truckers of Europa 3 bir adım daha önde. Aynı şekilde oyunlar çıkar çıkmaz da yine karşılaştırmalarını yapacağız. Şu an için beta ikinci sürümde oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oyunda gerçekten efsane özellikler bulunuyor. Efsane fizikler ve yapay zeka desteğiyle birlikte de gerçekten oyun efsane bir hale bürünmüş olacak. Evet, yavaş yavaş videomuzu bitirecek olursak da kanalıma abone olmayı ve bu tarz bilgilerden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun çıkar çıkmaz sizlere elimden geldiğince anlık olarak bilgilendirmeye çalışacağım. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar için de yorumlar kısmında kendinizi belli etmeyi unutmayın diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.